Evet arkadaşlar, bugün Sıfırdan Guard serimizin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar, demirlerimiz satıldı. Önceki bölümden, yani önceki bölümde sattığımız demirlerimiz satıldı ama ben bir şey fark ettim. Arkadaşlar bakın. Şimdi göstereceğim, anlayacaksınız. Nerede bu? Biz niye bunu yapmadık abi? Bak 7 siteğimiz vardı. 140K yapabilirdik. Odunumuz da çoktu. Odunumuz 15 stek, 5 stek, 2 stek daha kasardık olurdu. Biz niye böyle bir şey yaptık abi yani he? 150K'mız olabilirdi yani bu parayı 3'e katlayabilirdik. İşte bunu yapmadık. Neyse şimdi en son biz Pruva'daydık. Nereye gidelim? Şöyle bir sancağa gidelim. Yani arkadaşlar çok moralim bozuldu. Yani parayı 3'e katlayabilirdik. Neredeyiz? Extremist bir biyomdayız. İnşallah maden yapılmamış bir yerdeyizdir. Burada katılırız. Yani katılırız. Konuşamadım. Şuradan girelim bakalım. Şunları kıralım, kömür lazım olabilir. Yani arkadaşlar çok moralim bozuldu gerçekten. Nasıl aklıma gelmez bu? Aklıma gelseydi yemin ediyorum yapardım. Şu an 150 K'mız olurdu. Bu bölümde piston yapmaya çalışacağım. Yani veya başka bir taktik. O şeylerle uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü neden? 50K alacağız. Hadi 2 stack çıksa yani 100 K'mız olacak ama 50K kar edeceğiz. Yani 50K için gerek yok. Biz var bu artık bu şeyde yani şu an büyük oynamamız lazım. Büyük para kazanmamız lazım. Artık yeter yani böyle şey şey yani böyle şey şey bize yetmez. Dediğim gibi 4 milyona yakın para ihtiyacımız var. 4 milyona kasabildiğimiz en hızlı şekilde kasmaya çalışacağız. Yani nasıl videonun sonunda editlerken geldi aklıma ya. Ulan dedim piston yapabiliyormuşum ya dedim. Taş kırardık en kötü ne olacak ya ulan. İşte bazen insan kafası çalışmadığında çalışmıyor, yapacak bir şey yok. Çatır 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 yani 50K da az para değil yani. Şu an toplam 100K kastık. Yani 50K harcadık. O da zaten kar için. Onu da saymıyorum. Şuradan delik vardı sanki. Şuradan girelim. Buradan mı? Buradan mı? Sanki burada daha güvenli gibi sanki. Şöyle bir mousepad'imde bir şey var. Bir saniye, tamam. Şuradan şunları da toplayalım. Kömürleri toplayacağım çünkü kömürlerimiz bize lazım olacak. İleride herhangi bir şey için illa lazım olacak. Şunu atalım. Hem level veriyor. Level'la kalmamızı falan yükseltebiliriz. Yani yükseltebiliriz dedim, canını yenileyebiliriz. 3.9'dan satıyorlar arkadaşlar. Sol altta gördüğünüz gibi. Yani tam bizim o civarlarda para ihtiyacımız var. Güzel bir mağaraya benziyor. Extreme zaten.
İnşallah bereketlidir dedim yarık. Şöyle bir F3'e basalım bakalım. 53'teyiz. Daha var sanki şuraya. Şöyle koordinatlarla açtık da. Ölürüz ne olur. Yani ölürüz mü ölürüz ne olur ne olmaz. Ananı satayım atladık. Bir şey yok. <clears throat> Bu kadar mı lan yarık? Çıkalım o zaman ya. Ben büyük bir şey sandım. Bayağı küçük sanki. Hiçbir şey yok. Şöyle balıklarımızı elimize alalım. Lan demir ne alıyor? Taşa. Şurada da demirler var. Şunları da kıralım. Bu demirleri satmayacağım. Eğer elmas, altın falan bulursam satarım. Bu demirleri ya madenden çıkacaktık, madenden çıkamadık ya. Bu demirleri şey için kullanacağım. Arkadaşlar bu demirleri piston yapmak için kullanacağım. Yani bakacağız bakalım. Şu an ne kadar kömürümüz var? Oo, bu kadar var. Başka bir şeyler var mı ya? Bu arada aydınlık, yani aydınlık pek kurmaya çalıştım, kuramadım. Daha doğrusu kurdum, o mu çalışıyor bilmiyorum yani. Bir şeyler yaptım ama ayarlardan da bir şeyler yaptım çünkü ilk kurduğum çalışmıyordu. Burası böyle gidiyor sanki. Başka bir şey var mı? Yok, bu kadar. Yani arkadaşlar dediğim gibi, çünkü nasıl diyeyim, demir yani boşuna sattık. Şu anda 100, yani 100K daha fazla kazanabilirdik piston yaparak. Şunları da kıralım, kalmasınlar. Ayıp olmasın. Yani bu videodaki hedefim vallahi pek bir şey de yok da, yani sürekli videoların içinde aynı şeyleri yapmak artık sıkıyor. O yüzden farklı bir şeyler düşünüyorum ne yapabilirim diye. Bura bitmiş herhalde ya. Ben yukarıya çıkınca hemen devam edelim o zaman. Yani şimdi yukarı çıkarken de şey yapmayalım. Arkadaşlar şu anda piyasa altında 49 clean hibrit satan buldum. Ona bir bakacağım. Yani şu an paramız yok ama bayağı piyasa altına satıyordu. Ona bakacağım. Lan nere? Ne oldu? Ha. Ha, 3 köşe bazıları 2 köşe. Kapalı mı ki? Ya 2-3 köşeye ben takılmam da. Yok lan 2 köşe. O da 3 köşe. Bunların hepsi 2 köşe lan. Niye bu uyguna satıyor ki? Oğlum claim mi değil lan bunlar şey. Allah Allah, niye bu uyguna satıyor ki? Ya bayağı uyguna satıyordu. Dedim ben kendi hesabımdan girer alırım şey yaptım da. Şöyle bir altına falan bakalım yani neden bu uyguna satıyor? Çözemedim de. Kanka kaç diyordun? Kendi hesabımdan alacağım burayı. Çünkü çok ucuza satıyordu. Gerçekten çok piyasa altına satıyordu. Lan 20 mi? Oğlum buraya 12 milyon yazmadım bu adam. Ben boşuna mı geldim?
Oğlum bu adam 12 yazmadı mı? Ben mi yanlış geldim? Ya farm da iyi. Güzel. Lan alacağım alacağım lan lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz az önce çok malca öldük. Neyse şimdi <laughs> Velena'dayken bir tane daha Extremist buldum. Yani direkt burada doğdum. Yani arkadaşlar adam farm satıyor, alacaktım. Ya piyasanın altında çok değil de. Yani ben indirim yaparak biraz daha düşürürüm bunu. Kesti. Sonra dedim neden kestin? Dedi ki yok eline balta tuttun. Lan balta tuttuk bana yok. Yani şey falan dedi işte. Yok param falan yoktu dedi. Ben başka hesaptan alacaktım dedim. Ondan sonra başkasına sattım falan dedi. Ben de dedim artık yeter. Yani alamam. Ondan almayacağım zaten. Yani <laughs> farm da güzele benziyordu da ben camla falan kapladım, o sıkıntı değil. Ama kesmesi harbi ayıp oldu. Neyse ben niye kömür kasıyorum ya? Biz ne yapacaktık onu da unuttum bak. Odun kasacağız, demir kasacağız. Başka bir şey yapacağımız bir şey var mı? Ya level'ımız da gitti. O kadar level'ımız vardı bizim ya. Ulan var ya. At TP diyor. La yürü git. Yoksa at TP yoksa satacağım. Sat. Onu çıktım artık hesaptan. Ya kral. Ulan ya gir diyor ya. İndirim yapacağım diyor. 20 diyor. Lan zaten 20 dedi. Aşağısı olmaz mı? Ya ben ne uğraşıyorum bununla ya. Bakmayacağım mesajlara ya. Ulan videoyu çekemiyoruz. Şimdi bizim satan yok diye bize şey yapacak ya. Arkadaşlar orayı durdurdum. O sıra biraz daha kömür kastım. Ya bırakmıyor. Gir al diyor, şey yap diyor. Dedim almayacağım yeter. Yani kesmese alacaktım. Geliyor kesiyor arkadaş. Dedim indirim, zaten onu da görmüş olmanız lazım. Dedim indirim yap. Dedi satan yok kimse falan, kimse satmıyor dedi. Yapamam dedi. Yani ya camla kaplaması var, şey yapması var. Tamam farm güzele benziyordu da yani uğraştıracak yani. Cam kaplayacaksın, şey yapacaksın. Neyse biz hala ben kömür kasmaya devam ediyorum. Bak şey oldu ya. El alışkanlığı. Bayağı da kömürümüz var. Şimdi arkadaşlar benim şeyim hedefim bir tane ceviz kürek almak. Onunla cam yapıp satacağız. Şöyle bir bakalım. İhaleye bir bakalım. Kürek var bir tane 45 diyor. Verimlilik 4 de olur. Şöyle bir top. Hmm, Kürek. Şöyle bir Zeus kürek alınır MSG yazalım bakayım. Durun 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 durun. Satan yok mu ya? Kaç tane alacağım? Tane kaç? Vallahi çok paramız yok kral. Bir tane alabiliriz lan ancak. 40 tane ver. 5 mi? <clears throat> Verimlilik 5 değil, bize verimlilik 4 yeter ya. Ver 4 var mı? 2 tane alsam 50K var. Bakayım ne yazacak. Yani sat verimlilik 4 alak ya. Ne uğraşacağız verimlilik 5'le ya. İlla şey alacağız diye. Gerek yok yani. Verimlilik 4 varsa alalım. Bu kömürleri de cam yapmak için şu an aklımda konuşurken dedim kum bari kasalım. Veya toprak da kasabiliriz çünkü toprakta çok deli para var. Bir tane küre varmış. Bir tane kürekten biz kaç tane çıkacak? Bir envanter doldurur muyuz? Tamam. İndirim olmaz mı be? Şimdi kum biyomu da lazım. Dünyaları gezeriz. Evet, salayım bir tanesini. Olur. Çok iyi. Svante sen çat. Ticaret. Saven. Şöyle bir venta. Okey. Spam çekelim. Lan. Spam yazması kolay olsun diye yaptım. Yani yoksa burada ticaret olmadığını biliyorum yani arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ananı satayım, yanlış yaptık. Lan yine yanlış yaptık. Şöyle ticaret Svante. Bir tane verimlilik 4. Tam 25. 1, 2, 3. Okey. 25K çok iyi. Bir tane daha bulsak verimlilik 4 kürek alın alsak bir tane daha 25K'dan çok sağlam para kasabiliriz. Şimdi şöyle bir atalım. Bir kumla toprağın fiyatına bakayım. Bir de camın fiyatına bakalım. Toprak nerede? Toprak burada 2600. Yani bir envanter 120K yapıyor. Çok iyi. Kum nerede? Kumda 2200. Cam ne kadar? Cam 3800. Şöyle bir ver 4 kürek alınır 25K. Bir tane daha alalım. Daha uğraşmayalım.
Zaten kömürden yana sıkıntımız yok. Kömürümüz çok var. Şimdi cam veya toprak kasacağım. Toprak kasmak çok mantıklı şu anda. Sıfır şeye. Yani şunları atamıyoruz ya. Neyse gideriz. En son Velena'ydık. Sanki orada toprak kasacak yer vardı. Toprak kasacağım. 36 çarpı 2'den yani bayağı 36 çarpı lan yanlış hesapladık lan. 36 çarpı 2 kaç yapıyor? Yani bir 60K falan yapıyor. 60K kasarız hemen. Bir envanter kasalım. Şunları da atalım. Şunu da bir yiyelim. Sonra koyalım. Sandığa şöyle at. Arkadaşlar madenden düştüğümüz durumlara bak ya. Neyse ki kazmamız dursun. Yani bir şey yapacağız. Ha, bu arada ben şey diyeceğim. Ben diyordum ya yani bir günde kasacağız diye, biz bunu bir günde kasarız. Aynen kasarız. O yüzden bir gün değil, bunu birkaç günde, yani belki bir hafta sürer, belki bilmiyorum. Ben her gün bu serinin devamını atmaya çalışacağım. Belki işim olmazsa çekersem başka video tarzları da çekeriz. Bakarız. Şimdi şu topraklarımızı bir kasalım. Hem kaç dakikada kasacağız onu bir öğrenelim yani. Kaç dakikada bir 60K kasıyoruz. 60 kalıyor değil mi? Aynen. 70K falan işte. 80 de olur. 75-80 arası bir şey. Çünkü küsuratı da vardı. Toprak da hızlı satılan bir şey. Millet farm yapıyor, şey yapıyor, alıyorlar yani. Hem bakarız küreğimiz ne kadar gidiyor şeyde. Videonun sesi çok mu ya? Neyse, OBS'ten kısık herhalde. Çok gelmiyordur size. Arkadaşlar ben B envanteri doldurunca hızlandırayım o zaman. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda yani bir stack oldu neredeyse. 34 tane falan var ama üstümüzdekilerle beraber buradakilerle var. Hemen bunları bir spam'a gidelim. Şu an buradan kaç dakikada kasmışız sağdan görebilirsiniz. Ben şu an saat kaçta kastım hatırlamıyorum. Yani saate bakmayı unuttum. Tahmini bir 10 dakika falan sürmüştür herhalde ya. Bilmiyorum ki. Hemen şunları bir ekleyelim. Toprak 40.9. Tüccar ekle 40.8, hepsini ekleyelim. Sandık şöyle.
Tüccar stok ekle hepsi. Tamam. Bu kadar şey oldu arkadaşlar. Yani şu an ne kadar oluyor? Bir bayağı oluyor. Şimdi biraz daha kasmaya devam edeceğim. Şuradan bir sandığıma bakayım da. Tamam, sandığımızda bir şey yok. Bunu ana olarak saklıyoruz. Tamam. Gidelim Velena'ya biraz daha kasalım. Şu an ilk sitemizi bitirdik. Kaç dakikada bitirdim sağdan bakabilirsiniz. Şu an ben tam bu bir envanter daha doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir envanter daha doldurduk. Hemen bunları spam'a gidelim. Bunları da hemen ekleyelim. Evet, şimdi bunları da ekliyoruz. Hemen tüccar stok ekle hepsi. 2000 tane daha ekledik. Hemen şunları da ekleyelim. Ondan sonra kürek kırılana kadar kasmaya devam edeceğim. Bakalım bir kürek ile ne kadar para kasmış olacağız. Şu an toprakta en öndeyiz. 4000 tane var. Yani bayağı var. Yani 4000, 2600, yani 4000 çarpı 40'tan bayağı para yapıyor şu anda. Yani 120K yapıyor olması lazım. Bir kürekten bakalım ne kadar para kasmış olacağız. Şimdi ben hemen bu kürek kırılınca geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda tüm her şeyimizi ekledik. Tam tamına 4000 adet toprağımız var. Yani bir hatta iki tane paramız arttı. İki tane daha kürek aldım aynı kişiden. Şu anda toplam yani bir kürek ile nereden baksanız, yani küreyi de tam kırmadım kullanırız diye. Yani nereden baksanız şu anda bir 130K yakın para kastık. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Yani video çok uzun olmasın. Çok da sıkmayalım sizi. Serimizin yani bu serimizin 3. bölümünde, yani yarın inşallah görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.